Merhabalar Cep Hastanesi YouTube takipçileri. Nasıl yapılır serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz telefonlarda ses açma kapama tuşu bozulursa ne yapacağız? Diyelim ki ses açma kapama tuşunuz bozuldu. Peki telefonunuzun sesi kısık. Peki nasıl açacaksınız? Bunun için size bir bilgilendirici video çekeceğim. İlk olarak Play Store'dan arkadaşlar ses seviyesi kontrolü diye uygulama var. Bunu indiriniz. İndirdikten sonra uygulamayı açalım. Uygulamamız arayüzü gayet sade ve basit. Buradaki koşulları ileri diyelim. Burada premium erişimli var. Ona iptal diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada ortam, zil sesi, bildirim ayarları kolayca kısabiliyoruz. Şöyle tıklayabiliyorum. Gayet güzel bir program. Gördüğünüz gibi. Eğer ben bu uygulamayı indirmek istemiyorum, ben bu uygulamayla uğraşmak istemiyorum, telefonumun ses açma kapama tuşunu yaptırmak istiyorum diyorsanız Cep Hastanesi teknik servisimize gelerek telefonunuzun ses açma ve kapama tuşunu tamir ettirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız.